Selam dostlarım, ben Sultan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun girişini çekmediğim için baştan şöyle bir bilgilendirme seslendirmesi yapayım dedim. 27 Ekim Dünya Ergoterapi Günü'nde Ankara Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Türkiye'nin en çok katılımlı Ergoterapi Kongresi gerçekleşti. Ben de bu kongrede Ergoterapi Derneği Gençlik Komisyonu'nun fotoğrafçısı olarak görev aldım ve aynı zamanda YouTube içerik üreticisi olduğum için sizlere de böyle bir video çekmek istedim. Geçmiş ergoterapi günümüz kutlu olsun ve hepinize keyifli seyirler dilerim.
Platformda yayınları var hocamızın. Hocamızı sahneye aldık. Hoş geldiniz.
Video çekiyorum. <laughs> Tamam.
Gel içine gir. Güzel. Gözüküyor muyuz hepimiz?
Ha, çok güzel. Videodan fotoğraf alırım. Ya da direkt YouTube kanalımı tanıtacağım. Direkt ismimi yazıp ne diyorum, YouTube kanalım var.
Abone olun ya.
Tamam. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam. Bu da bende hatıra olsun.
Çaldı bizim şeyimizi.
Aa, bu duruyor mu?
Duruyor da hadi al, bir şey olmaz.
Tamam.
Abone olun.
Zeytin dalı yapayım. Yeşil. Dostlarım, buraya bir tane minik bir zeytin dalı çizdim. Barışı mı simgeliyordu? Evet. Tamam. Daha barışçıl dünyalara. Bu arada resim genelini de göstereyim. Şöyle. Görevli ekibimizi de gösteriyorum. Merhaba. Kongredeki gelen katılımcıların bıraktıkları izler ve eserleri.
Yaptıkları teşekkür ederim. Teminat.
Meryem yani.
Biraz çektim ama.
Ne?
Her çok gözüme
Betül.
Buradayım.
Betül bir şey söyle.
Başka yok mu?
Ne söyle?
Ya çok utandım ya. Ben bunu <laughs> çekemiyorum.
Sultan neden utanıyorsun?
Utandım. Hadi videomuzu başlatalım. Videoyu başlatmadım yani.
Giriş videosu mu?
Aynen, giriş videosu çekelim. Hadi.
Nasıl başlıyorsun?
Şöyle başlıyorum. Selam dostlarım, ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. Uluslararası Ergoterapi Kongresi'ndeyiz. Gülhane, yok, neredeyiz?
Gülhane'deyiz.
Aynen, Gülhane'deyiz.
Ankara'dayız.
Ankara'dayız, Gülhane'deyiz. Oldukça kalabalık bir kongre. İnsanlar doldu taştı. <laughs> Şu an dışarıda kongrenin bitmesini bekleyenler var, içeri giremedikleri için.
Hala dolu mu o kadar?
Evet, dolu.
Öyle. Burada sizinle birlikte olmak istedik çünkü burada çok güzel etkinlikler planlanıyor. Çok güzel kongrede sunumlar yapılıyor. Ve yarın da arkadaşlarımız sahne alacak MinispOT olarak.
Evet.
Evet, bu arkadaşımız da aynı şekilde
Heyecanlıyız. Betül.
Ay.
President'ım.
görev alacak.
Evet, ben konuşma yapacağım.
President'ım ve ben sunum yapacağız.
Bunlar hadi biraz Minispot'tan bahsedelim ya.
Hoca daha konuya gelmedi.
Ne? O konuyu... <laughs> Evet, şimdi arkadaşlarımız bize kısaca Minispot'u tanıtacaklar. MinispOT nedir Betül Hanım?
MinispOT, Spot Europa yani Avrupa Ergoterapi Öğrenci Topluluğu'na bağlı kurulmuş, üniversitelere bağlı olarak oluşturulan küçük bir öğrenci platformu. Minispotların ana hedefi Avrupa'nın her yerindeki öğrencilerin, ergoterapi öğrencilerin arasındaki bağlantıyı artırmak ve teşvik etmek, uluslararasılaşmayı sağlamak. Biz de bundan yola çıkarak Hacettepe'de bir MinispOT kurduk 2021 yılında. Yarın onun tanıtımını yapacağız sempozyumumuzda.
Evet, bu yüzden çok heyecanlıyız.
Ve Türkiye'de tekiz.
Evet.
Bunu söylemeyi unuttum.
Türkiye'de tekiz, evet arkadaşlar.
Evet, arkadaşlarıma başarılar diliyorum yarın için.
Tüm ergoterapi bölümlerini, her üniversitedekileri MinispOT kurmaya davet ediyoruz.
Evet, bu arada aşağıya ben Instagram linklerini koyarım. Oradan inceleyebilirsiniz Minispot'un etkinliklerini.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Psikiyatrik hastalıklara baktığımızda tanım olarak kişinin biliş, duygu ve davranışlarında ciddi olarak problemlere sebep olan ruhsal bozukluklar olarak tanımlanmakta.
Ergoterapi dünyada yüzyıllardır var olan ve ülkemizde de gün geçtikçe tanınırlığı artan bir sağlık mesleğidir. Ergoterapistler için temel olan oküpasyonlardır ve kişi, çevre ve oküpasyon uyumu asla unutulmaması gerekir.
Dostlarım, kongremizin 3. gününden herkese merhabalar. Bugün Ergoterapi Derneği Gençlik Komisyonu'nun ve Minispot'un etkinlikleri olacak. Bugünü biraz daha öğrencilere ayırdık. Şimdi kongremizde bakalım nasıl etkinlikler oluyormuş, görelim. Evet, arkadaşlarımız stand hazırlıklarına başladı. Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Hazırlıklara başladım.
Keseceğim şimdi falan. Burada stickerlarımız var.
Bakayım. Bize mi vereceksiniz?
Ah evet.
Ay, bir tane alayım mı önden?
Hangisinden istersin?
<laughs> Bakayım hangisi?
Oküpasyonel dengemi kaybettim.
İyi mi Şimal sence?
Pansiyon terapi. Çok güzel, evet. Ama bir dakika,
Evet, önünde durursak kapanmasın değil mi?
ben bunu istiyorum.
Tamam.
Şey yapayım.
Bak buna.
It's okay, no one knows what we do. Aynen aynen.
Don't worry, nobody knows what we do.
<laughs> Ama o da çok güzel.
Evet. Bakayım başka bir de şundan var.
Neyse, tamam, bunu alayım. Bu benim renkli film daha çok yansıtıyor. <laughs> Evet, diğer standları gezelim o zaman.
Burada Gülhane'den arkadaşlarımız tekerlekli sandalyelerini getirmişler. Arkadaşlarımız tekerlekli sandalyeleri kullanmayı deniyorlar. Burada 3 gün boyunca süren tuval boyama etkinliğimiz oluyordu ve hala devam etmekte. Arkadaşlarımız boyaları hazırlıyorlar. Merhabalar. YouTube kanalıma birkaç bir şey söylemek ister misiniz? <laughs> Evet, lütfen.
Abone olun.
<laughs> Altınızda neler yaptığınızdan bahsedebilirsiniz belki biraz.
Yapıştır.
Hatıra defteri gibi. İyi mi burası?
Evet, iyi.
Hatıra defterine yazı yazıyoruz. Buraya gelen konuklar hatıra defterine birer kendilerinden cümle bırakıyorlar. Kolay gelsin o zaman arkadaşlar. Evet, burada da arkadaşlarımız yine post-itlere notlar hazırlamış. Evet, etkinliğimiz başlamadığı için şu an çok kalabalık değil. Yani çok kalabalık değil hali böyle. <laughs> Birazdan dop dolu olacak burası. Evet, burada da bekleme salonunda arkadaşlarımız bekliyor. MinispOT'tan arkadaşlarımız çekiliş için getirdiği hediyelerini burada sergiliyorlar şu an. Çok güzel paketlemişler bu arada. <laughs> Kitap değil de paketleri çok hoşuma. Yani kitaplar da güzel de paketler daha ilgi çekici gözüküyor. Burada ne yapacaksın şimdi? OT tabu oyunu diyor.
İkinci sınıftan sonra yaptığımız şey yazı.
Staj. Yaz
Aynen, bunu yapan kişi.
Stajyer. Ama çok saçma, yeterli.
Bana da yap o zaman bir tane.
Ben de yapayım o zaman bir tane.
Tamam.
Bu da oküpasyonlarla alakalı bir şey. Bir kişinin günlük hayatta anne, baba, öğrenci oluşuyor.
Tamam. Rol.
Evet. Bir insanın mesela ben bu ortamda değilim ama birden bu ortama geldim. Bu ortama alışma sürecim ne oldu?
Adaptasyon.
5 tane neyimiz var? 5 Duyumuz.
Duyu.
Bu bir duyu. Ama bu evet.
Propriosepsiyon ve tamam. Bizim ergoterapi müdahalesi yapmadan önce kullandığımız bir şeyler var.
Modeller, teoriler.
Aynen. Tamam, o modellerden üret.
Nehir modeli, Strava,
Evet, o ne? Evet, süper. Benim her gün yaptığım şeye ne denir?
rutin, alışkanlık.
Evet, alışkanlık. Tamam. Pardon.
Sen hangisini basmak istiyorsan onu bas. Hadi artık. Çek. O kadar mı?
Oğlum parmağım sığmadı, ne yapayım, tamam olur orada.
Evet. Aa, kalp yapmışlar, çok özendim. Fotoğraf yazıyorum. Aa, işte benim de bir dalım olsun dedim. Şöyle tamam. Bir tane YouTube simgesi yapacağım.
Ters tuttum ama.
Tamam, sorun değil. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Rica ederim.
Bunu siliyorum.
Herkese merhaba.
Ne düşünüyorsun?
Kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel. Başladık ve standımız hiç boş kalmadı. İlgi üstümüzde her zaman gibi. Devam ediyoruz.
Ayça.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel geçiyor. Herkes çok eğleniyor.
Şimal.
Çok mutluyuz. Güzel bir kalabalık. Hepinizi standımıza daha çok bekliyoruz.
Ayşe.
Çok yoğunum arkadaşlar.
Suna.
Çok heyecanlıyım. İlk etkinliğim. Çok mutluyuz. Kalabalık bayağı.
Fırça var mı? Fırça. Hangisini seçtin hocam?
Yok maalesef.
Tamam.
Sultan'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet lütfen arkadaşlar. <laughs> Sultan Nur KARADAŞ olarak abone olabilirsiniz.
Ayçi. Ben tercih yaparken sizi izlemiştim.
Sultan aboneleriyle buluşuyor.
Hangisi? Aa, ben de onu seçmiştim. <laughs> Çok güzel, evet.
Ya aynı seçmişiz.
Evet, burada ne yapıyoruz anlatabilir misiniz?
Kitap ayracı yapıyoruz.
Evet.
Buradan süslerinizi alıyorsunuz, kendiniz yapıştırıyorsunuz, tasarlıyorsunuz. Sonra hatıra olarak sizde kalıyor ergoterapi gününe ait.
Tamam. Süper. Bunlar yapıştırıcı o zaman.
Evet, tutkal boya.
Burada boyayarak yapıştırıyoruz.
Aynen.
Tamam. Çok güzel. Bir tane de bana kalır değil mi? <laughs> Tamam.
Sadece bir tane.
Burada arkadaşlarımız 27 Ekim Ergoterapi hatırası olarak fotoğraf çekilebiliyorlar.
Bir şeydi. Aktivite. Aktivite katılım.
Katılımı dengesi.
Bak yapıyorsunuz işte.
Bildi valla. Vallahi nasıl bildim bir anda?
Şimdi yine ergoterapide çok önemli olan bir şey.
Aktivite, insan, aktivite, günlük yaşam aktiviteleri.
Tamam, aktivite. Mesela biz bu aktiviteleri nasıl anlatabilirim?
Yapıyoruz. Analiz, aktivite analizi.
Evet, aferin be. Şimdi bizim hayatta nelerimiz var?
Rollerimiz,
Rollerimizin bize getirdiği
şeyler, sorumluluklar, ne?
sorumluluğa çok benziyor.
Aynen.
Sorumluluk,
Mesela öğretmenimiz bize bir şey verdi ve bu bizim neyimiz olur?
ödev, görevli, görevlerimiz.
Çiçeklerim dökülür her mevsim, sonra yeniden açar. Ümidimin boynu bükülür, sonra deniz bin defa taşar, bin defa taşar. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
Merhabalar.
Ergoterapi nedir? Ergoterapiyi daha
Kalabalık ama sizden büyüyor.
Tahmininiz var mı?
Aynen biraz. Tutkalı önce buna sürüyorum değil mi?
Aha.
Sonra
Önce yapıştır tutkalla, sonrasında boyayacaksın. Başladı.
Yoklamayı ver. Şu an arkadaşımla vakit geçirdim ona göre. Kalbimizi de yapıştırıyoruz. Kalbi var.
Şimdi COPM amblemini çizeceğim size. Biliyorsunuz ki Kanada bayrağından ilham alınmıştır. Bu kadar kalabalık olmasaydınız çok daha rahat çizebilirdim. COPM amblemi nasıldı hocam? Şöyle bir Kanada...
Sen daha iyi biliyor olman lazım. Yüksek lisans tezin o değil mi?
Yüksek lisans tezimi lütfen tezimi okuyun. Çok güzel bir tez yazdım.
Ya niye?
Fırça darbelerimi izlemeye geldiler hocam. Yaprak gibiydi o ya. Şu yaprağı nasıl yapacağız? İnce bir fırça lazım. Hemen tezimi açıyorum. Ya şöyleydi o, böyle üstten de kalpli gibiydi. Şuradan da şöyle yaprakları var. Dediğim gibi Kanada amblemi değil mi arkadaşlar? Şöyle yaprakları var. Şu kimisi özür dilerim. Şu üstten de şöyle yaprakları var.
Ben hiç anlamadım nasıl yaptığını şu an. Nasıl bir şeydi ben unuttum galiba Kanada şeyi.
Karşı. Unutturdum mu sana Kanada COPM'i? Şöyle bak, iki yandan şeyi var. Üstlerden de şöyle var. Tamam mı? Böyle biraz çam ağacı gibimsi.
Ha.
Böyle yaprak.
Ha. Şey o meşe ağacı gibi.
Yaprak. Ha, o reçine şeysi. COPM. Abi COPM. Geç güvünü de yaparım. Çizimini de yaparım.
Emine Siyopyemoğlu.
Ne zaman üzerse o zaman hatırlarım çocukluk hayallerim, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim, hayat Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsa çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Dostlarım, videonun kapanışını, gecenin, günün, <laughs> dostlarım videonun kapanışını yapamıyorum.